Esmaül Hüsna. Allah'ın doksan dokuz ismi, Esmaül Hüsna. bir. Allah C. C. Tüm isim ve sıfatları kendinde toplayan. iki. Er-Rahman, rahmetiyle muamele eden, esirgeyen. üç. Er-Rahim, merhamet eden, bağışlayan. dört. El-Melik, mülkün gerçek sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. beş. El-Kuddus, her türlü eksiklik ve ayıplardan münezzeh olan. altı. Es-Selam, kullarını selamete çıkaran. yedi. El-Mümin, gönüllerde iman ışığı uyandıran. sekiz. El-Müheymin, gözeten ve koruyan. dokuz. El-Aziz, mağlup edilmesi asla mümkün olmayan. on. El-Cebbar, istediğini mutlak yapan, dilediğine muktedir olan. on bir. El-Mütekebbir, her şeyde büyüklüğünü gösteren. on iki. El-Halık, her şeyi yoktan var eden. on üç. El-Bari, her şeyi uygun bir tarzda ve birbirine uygun yaratan. on dört. El-Musavvir, her şeye bir şekil ve hususiyet verip tasvir eden. on beş. El-Gaffar, kullarının günahlarını örten, günahlarını bağışlayan. on altı. El-Kahhar, her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. on yedi. El-Vehhab, çok fazla ihsan eden. on sekiz. Er-Rezak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan. on dokuz. El-Fettah, her türlü zorlukları kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. yirmi. El-Alim, her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ebedi ve ezeli olan. yirmi bir. El-Kâbid, alçaltan. yirmi dört. Er-Rafi, yukarı kaldıran, yükselten. yirmi beş. El-Muiz, izzet verip ağırlayan. yirmi altı. El-Muzil, zillete düşüren, hor ve hakir eden. yirmi yedi. Es-Semi, her şeyi işiten. yirmi sekiz. El-Basir, her şeyi gören. yirmi dokuz. El-Hakem, her işte hikmet ve adaletle hükmeden. otuz. El-Adl, son derece adaletli olan. otuz bir. El-Latif, işlerin bütün inceliklerini bilen. otuz iki. El-Habir, her şeyin iç yüzünden, gizli tarafından haberdar olan. otuz üç. El-Halim, yumuşak davranan, hilmi çok olan.
otuz dört. El-Azim, pek azametli ve büyük olan. otuz beş. El-Gafur, çok bağışlayan, mağfireti çok olan. otuz altı. Eş-Şekür, kendi rızası için yapılan iyi işleri, ziyadesiyle mükafatlandıran. otuz yedi. El-Ali, çok yüce, pek yüksek olan. otuz sekiz. El-Kebir, büyüklüğünde hudut olmayan. otuz dokuz. El-Hafiz, yapılan işleri bütün tafsilatıyla, ayrıntılarıyla tutan. kırk. El-Muki, yaratılmış her şeyin azığını veren. kırk bir. El-Hasib, herkesin hayatı boyunca yaptıklarının hesabını soran. kırk iki. El-Celil, azamet sahibi olan, ululuk sahibi olan. kırk üç. El-Kerim, çok ikram edici, keremi ve mağfireti bol olan. kırk dört. Er-Rakib, bütün varlıklar üzerine gözcü olan. kırk beş. El-Mücib, dua edenlerin dualarını kabul eden, isteklerini veren. kırk altı. El-Vasi, lütfu bol olan. kırk yedi. El-Hakim, emirleri, kelamı ve bütün işleri hikmetli olan. kırk sekiz. El-Vedud, iyi kullarını seven, sevilmeye ve dostluğa hakkıyla layık olan. kırk dokuz. El-Mecid, şanı çok büyük ve çok yüksek olan. elli. El-Ba, ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran. elli bir. Eş-Şehid, her zaman ve her yerde hazır ve nazır olan. elli iki. El-Hek, vacibül vücut olan, varlığı hiç değişmeden duran. elli üç. El-Vekil, işlerini kendisine bırakanların işini düzelten ve her şeyin iyisini temin eden. elli dört. El-Kavi, pek kuvvetli, pek güçlü olan. elli beş. El-Metin, çok sağlam olan. elli altı. El-Veli, iyi kullarına, gerçek müminlere dost olan. elli yedi. El-Hamid, her türlü hamd ve övgüye layık olan. elli sekiz. El-Muhsi, istisnasız her şeyin tek tek sayısını bilen. elli dokuz. El-Mübdi, bütün mahlukatı maddesiz ve örneksiz olarak ilk baştan yaratan. altmış. El-Mu'id, yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan. altmış bir. El-Muhayyi, ihya eden, dirilten, can bağışlayan, sağlık veren.
altmış iki. El-Mümit, ölümü yaratan, öldüren. altmış üç. El-Hayy, diri, tam ve mükemmel manasıyla hayat sahibi. altmış dört. El-Kayyum, gökleri, yeri ve her şeyi tutan. altmış beş. El-Vacit, istediğini, istediği vakit bulan. altmış altı. El-Macit, kadri büyük, keremi bol olan. altmış yedi. Tasarruf eden. yetmiş bir. El-Mukaddim, istediğini ileri geçirip, öne alan. yetmiş iki. El-Muahhir, istediğini geri koyan, arkaya bırakan. yetmiş üç. El-Evvel, başlangıcı olmayan, ilk olan. yetmiş dört. El-Ahir, bitişi olmayan, son olan. yetmiş beş. Ez-Zahir, açıkça bilinen, aşikar olan. yetmiş altı. El-Batın, gizli olan. yetmiş yedi. El-Vali, her şeyi tek başına idare eden. yetmiş sekiz. El-Müteali, aklın mümkün gördüğü her şeyden, her hal ve tavırdan münezzeh olan. yetmiş dokuz. El-Ber, kullarına iyilik ve ihsanı, nimetleri bol olan. seksen. Et-Tevvab, tövbeleri kabul eden. seksen bir. El-Müntakim, suçluları adaletiyle cezalandırıp intikam alan. seksen iki. El-Afüv, affı ve rahmeti çok olan, bağışlayan. seksen üç. Er-Rauf, pek acıyan, lütuf ve merhametle pek esirgeyen. seksen dört. Malikül Mülk, mülkün ebedi sahibi olan. seksen beş. Zülcelali vel İkram, her türlü büyüklüğün, her türlü keremin sahibi olan. seksen altı. El-Muksıt, bütün işleri birbirine uygun ve denk yapan. seksen yedi. El-Cami, istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan. seksen sekiz. El-Gani, çok zengin olan. seksen dokuz. El-Muni, istediğini zengin eden. doksan. El-Mani, bazı şeylerin meydana gelmesine müsaade etmeyen, engelleyen.
doksan bir. Ed-Dar, elem ve zarar verecek şeyleri yaratan, hüsrana uğratan. doksan iki. En-Nafi, hayır ve menfaat verecek şeyleri yaratan. doksan üç. En-Nur, alemleri nurlandıran. doksan dört. El-Hadi, hidayete ve doğru yola erdiren. doksan beş. El-Bedi, örneksiz, misilsiz, hayret verici nice alemler icat eden. doksan altı. El-Baki, varlığının sonu bulunmayan, ebedi olan. doksan yedi. El-Varis, servetlerin gerçek sahibi olan. doksan sekiz. Er-Reşid, bütün işleri ezeli takdirine uygun bir nizam ve hikmet üzere sonuna ulaştıran. doksan dokuz. Es-Sabur, çok sabırlı olan. Amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.